Neredeyiz?
Buradayız.
Önce fotoğraf çekiyoruz. Gel abi, siz de gelin isterseniz, kalmayın orada. Röportaj da var.
Başka var mı ki girecek? Kare.
Yok, böyle güzel.
Tamam, buyurun.
Hayırlı olsun Adnan Bey.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Anlamlı bir gündeyiz. Bize anlatır mısınız yeni şarkınızı?
Yani çok eski deyimle çok vellüt, çok yaratıcı bir dostumun sayesinde çok çok güzel bir tarz yakalamış oldum.
Estağfurullah.
Bezalim'in hikayesini o daha iyi bilir. Ama şimdiden onunla ilgili çok ciddi dedikodu dönüyor benim okuduğum şarkıyla alakalı. Dolayısıyla Halil İbrahim'in imzasını attığı bu eserin benim açımdan çok müziğin içinde biri olarak söylüyorum. Çok şanslı biri olarak okudum. Ama önümü açacak çok değerli bir eser olduğunu düşünüyorum.
Geri gel, geri. Geniş alalım.
İnşallah, inşallah. Yani Bezalim benim aslında yıllar önce yazdığım ve hani evet okuyabilir diye güvendiğim bir ses, içime sinen bir sesle duyurmak istediğim bir şarkıydı. Keza biz Adnan'la bir araya geldiğimizde bu şarkının mutlaka onun olması gerektiği fikri, yani şarkı kendi kendine beni Adnan'a ver diyordu aslında. Hikayesi öyle, çok yıllar önce yazdığı bir şarkı. Duygusu güzel, tarzı biraz Adnan'ın tarzına göre farklı. Ben zaten değişik tarzlarda şarkılar yazan bir adamım. Ona da bu çok güzel yakıştı, çok güzel üzerine duruyor. İnşallah umduğumuz yerlere gelecek şarkı.
Devamı gelecek mi efendim şarkıların?
Onun nezdinde bana şarkı hediye ettiği için çok teşekkür ediyorum herkes adına.
Ay estağfurullah.
Şunu söyleyeyim dinleyenler adına çünkü çok sevineceğini tahmin ediyorum. Vallahi verirse alırım birkaç şarkı daha ama <laughs>
Var var var. Bir sürü şarkımız var inşallah. İnşallah bu bir başlangıç olarak düşünelim. Daha devam edecek bu serüven inşallah tabii karşımızda.
İyi ki varsın kardeşim.
Sahne dışında hani ekranlardan da başlayan bir dostluğunuz var.
Eyvallah sen de öyle.
Biraz o günlere dönersek ne anlatmak istersiniz?
Evet, biz bir dizi setinde tanıştık.
Evet.
Adnan geldi, güzel bir enerjiyle geldi. Çünkü hani sete yeni gelen bir oyuncuyla alakalı hiç fikirleriniz olmuyor ama Adnan geldiği zaman zaten o farklılığıyla birlikte gelmişti.
Beni öldürüp gitti.
Sonra evet, sonra farklı bir enerjimiz tuttu.
<laughs>
Yani böyle birikimlerin bir araya gelmesi çok nadir oluyor. Her zaman olmuyor. İyi ki de bir araya geldik. İyi ki de bu işi kabul edip o sete geldi ve bizim tanışmamıza vesile oldu bazı şeyler. Sonucunda da buradayız. İşte güzel bir şeyler çıkarmaya çalışıyoruz. Birlik olmaya çalışıyoruz. İki yüreği birleştirip yaptığımız işleri insanlara duyurmaya çalışıyoruz. Bu da bizim mutluluk kaynağımız.
Aynen öyle. Aynen.
Ekstra bir şey.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Hayranları yazıyormuş efendim kendisine.
Hayranları bana yazıyor. Bu şarkıyı kime yaptı?
Evet, onunla ilgili biraz
Söyle sözleri nedir falan.
Hayranlarıma duyurmak istediğimiz şarkıyı, yani bizi sevenlere diyelim daha doğrusu, paylaşmak istediğimiz şarkıyı böyle özel bir sesle paylaştığım için ben çok mutluyum.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim.
Şeyi soralım efendim. Konserler başlayacak mı? Yurt dışında da çok inanılmaz bir hayran kitleniz var.
Konserler Adnan Bey'de, ben <laughs> konser yapmıyorum, oyunculukla devam ediyoruz.
Onun farklı sürprizleri var diye.
Evet, farklı isimlerle bir araya geleceğiz tekrardan.
Konserler bende.
duyduk, müzikal gibi bir şey mi geliyor? Öyle bir şey.
Müzikalimiz var, evet, dünya çapında turnesi olan bir müzikal var. Hatta provaları da devam ediyor.
Bakalım işte 1-1,5 ay sonra bir dünya turnemiz başlıyor.
Hazal Hanım'la orada oynayacakmışsınız galiba.
Hande Subaşı'yla beraberiz, evet.
Hande Subaşı pardon.
Hande Subaşı'yla beraberiz.
Nasıl bir yani şarkılar müzikal dedim.
Enerjimiz çok iyi. Hande Hanım zaten daha önce bu işleri yapmış birisi. Onun deneyimleri, oyunculuğu, ses renginin güzelliği gerçekten müzikalin kalitesini de çok daha yüksek noktalara taşıyor.
Yani şarkılar nasıl müzikaldik yani
Onlar sürpriz, müzikale gelip göreceksin.
yani çünkü müzikal deyince hani böyle daha çok tek tip gibi.
Bildiğiniz müzikalleri unutun.
Evet, onu bahsediyorum.
Yani müzikal şarkıları, atmosferi, heyecanı gerçekten geldiğiniz zaman göreceksiniz. Güzel bir iş çıkartıyoruz. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Sete geçmek üzere.
Hadi iyi Kolay gelsin.
Çok sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Abi hayırlı olsun. Sağ olun. Hadi bekliyorlar. Teşekkür ederiz. Sağ olun.